Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle adını bilmediğim bir oyun oynuyorum. Evet, ben iki saatlik versiyon yapmıştım bunun ama benim depo alanım depo alanı tabii bunu kaldırır mı? Kaldırmaz. Videoyu tekrar başlamak zorunda. Yani başlamaya zorunda kaldım derken daha kısasını yapacağım şimdi. Bir on dakika falan olabilir ya da daha az, bilmiyorum. Şu an çocuklar konuşuyor. Onları da bir yandan dinleyebilirsiniz. Çünkü benim yapabileceğim bir şey. <laughs> Neyse, sesim çok gelmiyor olabilir. <clears throat> O yüzden sesi açınız. Ne? Şu an çocuklar dinliyor. Bu arada bugün iki video attım. Tek sebebi yarın internet çekmeyen bir yere gideceğim. Yani genellikle internet çekiyor da benim internet çekmiyor. Lan. Ha, gözüm kapalı oynamaya çalışıyorum. Evet, bugün ya her gün farklı bir şey çekeceğim de bugün hem maç oyunu çekeceğim. Lan iki saatlik çarpıyor ben yapamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar video başlamadım ben. Böyle manyak K oynuyoruz. Manyak E, manyak E, manyak E. Benzema. Benzema çarptı. Benzema öldü. Toplar. Benzema. Benzema atıyor ve gol. Oh. Neyse. Benzema atıyor. Benzema atıyor. Attı ve gol mü? Gol mü? Gol değil. <laughs> Çarptı. Benzema atıyor. Bu. Benzema. Top Benzema'da. Salah aldı topu. Götürüyor. Götürüyor. Hadi. Salah atıyor mu? Ay, dalattı çocuğun. Bunda düt düt nerede? Düt düt. Korna. Basıyorum elleri. Korna yok. A. Benzema yanına bakarken öldü. Ay Salah. Yanına bakarken bir böyle.
Lan. <laughs> A U U A. Şimdi size böyle bir kaza göstereceğim. Bu kazada hemen durduramadığım için özür dilerim. Bir git Allah'ım. Heh, tamam başladık. Neyse. Arkadaşlar şöyle bir kaza geçirmek ister miydiniz? Size gösteriyorum. Böyle gidiyorsunuz motorla çok hızlı. Fren tutmuyor. Ya fren tutmuyor diye düşünün. Bunu frensiz yapacağım. Böyle kaza demeyeyim ya. Bunu frensiz yapacağım. Böyle çok hızlısınız. Hızı da bırakın. Hızı. Aa, böyle bir koyuyorsun. Arabaların üstünden geçiyorsun. İki ayrı. Ondan sonra tekrar çıkıyor. Aa. Bir neden, iki neden, üç neden, dört neden? Evet arkadaşlar, işte böyle profesyonel olduğumuz için bir koyuyoruz böyle pam diye hemen ölüyoruz tabii. <laughs> Ben o kadar profesyonelim ki şimdi ben böyle gözüm kapalı oynuyorum arkadaşlar hala. Yani arabaların nasıl geldiğini, nasıl gittiğini görebiliyorum. O yüzden bir kere böyle oldu. Çeviriyorum olmuyor. Gözümü açtım arkadaşlar şimdi şaka. Açık ya. Ama zaten buna inanmazdınız, onu biliyorum da. Ama şimdi daha o kelimenin adını hı. Şimdi daha usta oynayacağım. Ya usta değil de başka bir şey işte. Bunların arasından geçip. Ama ben frene bastım ya. <laughs> Neyse. Nasıl otuz bir yazınca çarpacağım yani, hazır ol. Ot, oha oğlum otuz bir bulamıyorum neyse. Aa. Yemin ederim. Gaza basmayacağım. Aa, aklıma bir fikir geldi lan. Hiç gaza basmayacağım. Bir arabalar oraya kadar basayım. Daha da basmayacağım.
Evet, tekrar video. <laughs> Düz işte, ne güzel oldu. Hadi. Ben kaplumbağadan daha yavaş olabiliriz. Aa! Döndüremedim telefonu ya. Ya. Tamam, tekrar başladık. on dakikalık bir video yapacağım. Ya da bilmiyorum işte. Ne, ne zaman bitiresim gelirse. Ha, bu arada söylemiştim değil mi lan nedeni, neden bugün iki video attığımı. Yarın video atamayacağım. İki saatlik yaptım ben bu videoyu. Tabii benim depolama alanı şey olduğu için silmek zorunda kaldım. Ve bu motoru nasıl aldığımı gösteremedim. Ne kadar emeklerle, ne kadar çarpmalarla, ne kadar mallıklarla. Aa, ama ben... Neyse. Ama ben orada çarpmadım ki ya. Şu çarptı ya. Şu kırılsın gitsin ya. Daha motorun çok yeri var. Allah Allah, sanki en önemli, en önemli yere gitti ya. Dur, orada benim elim de var. Hocam elim koptu. Ya Allah'ım. Ne yapıyorsun lan? Oradan geçecektim ben. Neyse. Altından geçermiş gibi yapıp yandan candan bandan candan candan ölmeden şöyle bir drift atıp böyle bir gidiş yapıp ondan sonra çarptım deyip yoruldum. Hadi. Tren mi hızlı ben mi? Ben mi yaman, ey mi yaman? Çok sesleri geliyor ama özür dilerim. Ben yaman. Ya trenden daha hızlıyım oley. Hı? Çok fena çok sesleri geliyor. Ne oluyor oğlum? Cama, vur, cama mı vuruyorlar?
O bu ne ya? Her yer kapalı. Arkadaş gibi gidiyorlar. Riske giresim yok. Git de riske girdim. Abicim ben böyle gidiyorum. Herkes kendi yolunda gitsin ya. Hayır. Gelme. Aha. Herkes mesafeyi korusun. Çünkü mesafelerin arasından ben geçiyorum. Çok güzel geçtim. Hadi. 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 Ne hadi onu da bilmiyorum da neyse. Hadi. Hadi be. Abi ben buna hadi diyormuşum. Hadi. sekizinci seviye olamadım. Oluyorum. Bu videoda sekizinci seviye olacağım ulan. Ondan sonra yeni motor alabiliyoruz, ona bakarız o kadar. O kadar konuşuyorum ya. Ne dedim ben mesela? Herkes dedim. Mantıklı. Çok, çok güzel kaçtım. Yani bunu hiç kimse yapamaz. Hmm. Yarış ödülü almam lazım. <clears throat> Çok hızlı gidiyormuşum. Fren tutmadı. Hadi. Gelecek reklamı. sekizinci seviyeyiz. Özellik açıldı. Özellik açıldı. Oley, ön kaldırma, ön kaldırma. Bakın böyle. Bize gidelim, şu reklam kaldı. Yeni motor alabiliyoruz mu? What? En sonki motor ne ki? Bakmam lazım. Ben en sonki motoru ilk bu, bu sanmıştım da. Git git git. Da yok. Üf, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe. Ay, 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 motordaki. Şu çok güzel. Bak bunlar bunlar böyle. Sonuncuya tıklayınca sıfır at. Güçteki sıfır at. Bir. Frendeki sıfır at. Oradaki artı bir otuz bir. Neyse.
Çok güzel ama bunu alamam. Zaten nasıl alayım lan? <laughs> Dolaştırıyorum böyle, motorun çok güzel özellikleri. Ama bir milyon yedi yüz elli. O an ben. Bana ne? Çalarım daha iyi. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da yorumlara da bir şeyler yazabilirsiniz. Bye bye. <laughs>